Ve muhteşem mücadele sonunda galip gelen Alins Bostanlı takım oldu. İkinci yarıda Ümit'in atamadığı gollere rağmen kazanmayı başardı bugün. Alp'e bir gol armağan etmek istiyordu. Birazdan Alp'e de döneceğiz ama Ümit bugün olmadı. Yanımızda Can var. Can, neler düşünüyorsun?
Ümit'ten girdim madem abi. Ümit her zaman gibi attığını armağan edemedi ama kaçırdıklarıyla takımı kahretti. O yüzden Ümit'i bir kere daha takımca kutluyoruz. Bir yaşını doldurmuş Alins Bostanlı takımının bugün en iyi, en gözde ve kardeşimiz dediğimiz insan İstanbul'a gidiyor. Onu burada herkesin önünde uğurlamak istiyoruz.
Onu da kim olduğuna hemen dönelim istersen Can. Alp.
Muhteşem futbolcu Alp Özyaman'la berabersiniz şu anda arkadaşlar. Maalesef jübile maçımızı yaptık. İstanbul'a transfer ediyoruz büyük takımda.
Artık adeta Süper Lig diyebiliriz.
Çıkıyoruz. Yeteneklerimizi orada sergileyeceğiz. İzlemeye devam edin diyoruz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Son olarak beyler Ediz'e dönüyorum. Ediz, sen almak istiyor musun? Buyur Ediz.
Alpçime geçmiş olsun diyorum. Çok üzüyor bizi. Gidiyor İstanbul'a ama inşallah onun için hayırlısı olur.
Onun yerini doldurabilecek oyuncu şimdiden hazır mı Çileğiniz?
Hazır değil, buluruz, yetiştiririz ya. Ama onun gibisi gelmez yani. Ben bu galibiyeti Beril'e de armağan ediyorum bu arada. Attığım güzel, muhteşem golümü, muhteşem sağ ayağımla.
Kameralara çok teşekkürler.
Alp'e de bugüne kadar gösterdiği emekler için teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Bu maçı da ben de bir kişiye armağan ediyorum.
Bir kişi mi?
Evet.
Çok teşekkürler.